Şimdi kosinüs teoremi dediğimiz şey ne? Açının kosinüsünden kenarları bulabileceğimiz ya da işte kenarları verecek bize. Kosinüsünden açıyı ulaşabileceğimiz bir teorem aslında bizim için. Şöyle yapıyoruz. Mesela dedim ki şu açı için A açısı burası. Diyorum ki açının gördüğü kenarın karesi eşittir diğer iki kenarın kareleri toplamı. Bunları topluyorum. Bundan diyorum ki iki tane bu kenarların çarpımı çarpı kosinüs A açısını çıkaracağım. Diğer kenarlar için de yazalım. Şimdi B kare dediğine göre açım bir kere B açısı olacak. Yani şuradan bahsediyor. Diğer iki kenarların toplamı ne o kenarlar? A kare artı C kare dedim.
Aa.
Eksi dedim 2 çarpı A çarpı C. Çarpı açımın kosinüsü. Neydi açım? B'ydi. O zaman B açısının kosinüsü diye yazdım. C'ye bakıyorum. E bu ne olacak o zaman? C açısının karşısındaki kenar. O zaman diğer kenarların karesi. Yani B kare artı A kare eksi 2 çarpı A çarpı B çarpı açımın kosinüsü. C açısıydı. Kosinüs C diye yazdık. Bu kadar teoremimiz. Şimdi birkaç tane farklı uygulaması var. Onlara bakalım. A, B, C üçgenini bana vermiş. İki tane kenar vermiş, açı vermiş. Açının gördüğü kenarı soruyor bana. Şimdi elimde iki kenar varsa ve sorduğu kenarın gördüğü açı varsa o zaman buradan anlıyorum ki kosinüs teoremi uygulayacağım. Ben bunu arıyorum. Elimde açı var. Ben 60'ın kosinüsünü de zaten bulabilirim. O zaman diyorum ki x kare eşittir 6'nın karesi artı 4'ün karesi. Eksi dedim 2 çarpı 6 çarpı 4 çarpı kosinüs 60. Hesaplıyorum şimdi. 6'nın karesi 36 artı dedim. 4'ün karesi 16 eksi 2 çarpı 6 çarpı 4'ü ellemedim. Kosinüs 4 şey 60'ın değerini hatırlıyor muyuz?
Bir miydi? Hatırlamıyorum ki.
Böyle hemen çiziyoruz. Kenarıya minik bir üçgenimizi. 90'ın karşısı 2. 30'un karşısı 1. Şurası da 60. 60'ın karşısı da ne? Kök 3. O zaman 60'ın kosinüsüne bakıyorum şimdi.
Hı, tamam.
Ne bu? 1 bölü 2'ymiş.
Tamam.
Şimdi şuradan şu 2 ile şu 2'yi bir gönderdim. Sadeleşsinler. 36 ile 16'nın toplamı 52 yaptı.
Hı hı.
Eksi dedim. Burada 6 ile 4 kaldı. O da 24. O zaman 52'den 24'ü çıkarırsam geriye 28 kaldı. Peki bu neydi? X kare. Ben neyi arıyorum? X'i. O zaman kök içine alırım. Kareden kurtarırım x'i. Kök 28'miş x'imin değeri. Onu da kökten çıkaralım. 4 kere 7'dir. 4 dışarıya 2 diye çıkar. 2 kök 7 olarak bulmuş oluruz x'imizi. Anlaştık mı?
Evet hocam.
Geçiyorum.
Hı hı. Anlaştık.
ABC üçgenini vermiş. AC için 2 kök 3 demiş. BC için 6. Aradaki açıyı da 30 derece vermiş. Yine benden açının gördüğü kenarın uzunluğunu istiyor. <clears throat> O zaman yine aynı şekilde az önce yaptığımız üçgenin sadece bu sefer nesi? Yan yatmış hali. Kenarlarımı yazıyorum şimdi. X'i arıyordum. O zaman x'in karesi dedim. Eşittir. Bir kenarım 6. 6'nın karesi dedim. Diğeri 2 kök 3. 2 kök 3'ün karesini alacağım. Eksi diyeceğim. 2 çarpı 6 çarpı 2 kök 3. Çarpı ne diyeceğim? Kosinüs 30. Çizelim yine üçgenimizi. 90, 30 olsun şurası. 90'ın karşısı 2, 30'un 1, 60'ın kök 3. 30'un kosinüsü neymiş? Kök 3 bölü 2. Oraya kök 3 bölü 2 yazacağız. Şimdi 36 yaptı. Şuradan 6'nın karesi. Artı dedim. Buradan 2 kök 3'ün karesi kaç yapacak? 2'nin karesi 4. Kök 3'ün karesi 3. 4 kere 3'ten 12 geldi. Eksi dedim. 2 çarpı 6 çarpı 2 kök 3 çarpı kosinüs 30 için artık ne yazıyorum? Kök 3 bölü 2. Şimdi şunlar bir gittiler. Bunları bir gönderdim. 36 ile 12'yi topladım. 48. Eksi dedim. Şimdi şurası kök 3 ile kök 3'ün çarpımından 3 gelecek bana. O zaman 2 çarpı 3 çarpı 6 oldu. Yani 2 kere 3 6. 6 kere 6 36.
Buradan x kareyi ne buldum? 12'ye eşit olarak buldum. X'i arıyorum yine. O zaman karekök içerisine alıyorum ki kurtarayım şu kareden. Kök 12 dediğim şey de 4 çarpı 3'ten 4 dışarıya 2 diye çıktı. 3 içeride kaldı. 2 kök 3 olarak bulmuş oldum x'i.
Anladım hocam.
Var mıdır problem?
Hayır.
Yok. Peki. Şimdi burada kosinüs teoreminde bu sefer bize açıyı vermemiş, açıyı benim bulmamı istiyor ve onu başka bir şeyde de kullanacakmışım. Diğer kenarı bulmakta da. Önce şimdi şurada üç kenarım da verilmiş. Şu üçgene bakıyorum. Üç kenarı da verilmiş. O zaman buradaki açının kosinüs değerini bulacağım. Sonra da bunu bulduktan sonra şuradaki x'i bulabilmek için kenarları yazıp kosinüs teoremini tekrar uygulayacağım. Şimdi ilkinde yazıyorum. Açının gördüğü kenarın karesi. Yani 3'ün karesi dedim. Eşittir 4'ün karesi artı 2'nin karesi. Eksi 2 çarpı 4 çarpı 2 çarpı kosinüs alfa diyelim hadi buraya. Alfa oldu. Şimdi 3'ün karesi 9 eşittir dedim. Burası 16 artı 4. Eksi 2 kere 4 8. 2 ile çarptım. Eksi 16 kosinüs alfa oldu burası. Şimdi şurada 20 yaptı. O zaman o 20'ye gidiyorum. Bu tarafa eksi diye atıyorum. Eksi 11 geldi. Eşittir dedim. Neye? Eksi 16 tane kosinüs alfaya. Kosinüs alfayı bulmak için her iki tarafı eksi 16'ya bölerim. Şunlar gitti. Buradan da eksiler birbirini götürdü. O zaman kosinüs alfa değeri neye eşit geldi? 11 bölü 16'ya. Şimdi artık açımın kosinüsünü biliyorum. O zaman x'i bulmak için teoremi tekrar uygulayabilirim. X kare dedim. Diğer kenarlarım artık şurası ne? 8. Burası ne? 7. Artık büyük üçgene bakıyorum. Burada çalışıyorum.
Hı.
Küçükle işim bitti. 7'nin karesi artı 8'in karesi eksi 2 çarpı 7 çarpı 8 çarpı kosinüs alfayı ne bulmuştuk? 11 bölü 16.
Bir bölü
Yazıyorum tekrar. X kare eşittir dedim. 49 yaptı 7'nin karesi. 64 de 8'in karesi. Eksi dedim. Şurada şu 2 ve 8 16 yapacağı için şunu götürür. Ne kaldı buradan? Eksi 77.
yedi.
49 ile 63, 64'ü toplarsam 113 yaptı. 113'ten 77'yi çıkaracakmışım. O da 36 yaptı. Bu neydi? X kare. Ben neyi arıyorum? X'i. Karekökü alırsam bunu ne olacak? 36 6'nın karesi olduğu için x dışarıya 6 olarak kök 36 dışarıya 6 olarak çıkacak. X'i de buradan 6 olarak bulmuş olacağım. Anlaştık mı?
Anladım hocam.
Şimdi sinüs teoremi. Bu sefer de yine açı ve gördüğü kenarla ilgileniyorum. Yine hangi açım hangi kenarı görüyorsa oradan bir denklem, bir oran kuracağım. Diyeceğim ki açının gördüğü kenar bölü açının sinüsü neye eşit olacak? İki tane yarıçapa. Burada her açı için aynı şey yapabilirim. Yani A açısı, B açısı, C açısı fark etmeden hepsi için aynı kuralı uyguluyorum. Açı diyorum. Yani açının gördüğü kenarı yazıyorum. Bölü diyorum. Açının sinüsü eşittir iki tane yarı çap diyorum. Şimdi bakalım sorudan. Nasıl yazacağım? Ne diyorduk? Açının gördüğü kenar yani x bölü açının sinüsü. Sinüs 45. Neye eşitti? İki tane yarıçapa.
Evet.
Peki bu soruda yarıçapım kaç?
12 değil mi?
Evet, 12. Şimdi buradan içler dışlar yapacağım. Sinüs 45'in değeri neydi? Şimdi 45, 45, 90 üçgenini hemen bir kenara çizelim. Kenarlarım bir, hipotenüsüm kök 2 katıydı.
Bir,
O zaman buradan sinüs 45 ne gelecek? 1 bölü kök 2. Şurası 1 bölü kök 2 dedik. Bu 1 bölü kök 2 ile şimdi bunları çarpacağım. O zaman x neye eşit geldi? 1 bölü kök 2 çarpı 2 çarpı 12. Şimdi şu kök 2 2'nin karekökü değil mi?
Hı hı.
Yani kök 2, bunu kök 2'ye bölsem 1, bunu kök 2'ye bölsem kaç? Kök 2. Çünkü kök 2 ile kök 2'yi çarpınca 2 yapıyor. Geriye başka bir şey kalmadı zaten. X'i direkt olarak buradan 12 kök 2 olarak buldum.
12. Anladım.
Tamam.
Elimde iki tane açı var. Bir tanesinin gördüğü kenarı biliyorum. Ötekininkini bilmiyorum. Onu arıyorum zaten. O zaman elimdeki verilere göre yazıyorum. X bölü sin 45. Neye eşit diyeceğim? 60 bölü değil. Kök 3 bölü sin 60. Şimdi bunlar birbirine eşit olmak zorunda. Aynı zamanda da eğer yarıçap verseydi ikisini de eşitleyip ne diyecektik? 2R diyecektik. Mesela sana burada da bunu bilinmeyen olarak verebilir. 2R deyip onu sorabilir. Burada direkt böyle bırakıyorum. Şimdi sin 45 için ne demiştik? 1 bölü kök 2.
Hı hı.
Sin 60 ne? Hop çizdim. Şurası 60 olsun. 90 karşısı 2. 30'un karşısı 1. 60'ın karşısı kök 3.
Bir, bölü iki,
Neymiş sin 60? Kök 3 bölü 2.
bölü iki. Hı.
O zaman içler dışlar yapıyorum şimdi. X çarpı kök 3 bölü 2 neye eşit geldi? Kök 2 çarpı 1 bölü kök 2. Ay. Heh. Şu kök 2'ler buradan gitti. X'e ulaşmak için de ne yapmam gerekir burada peki?
Çarpmamız mı lazım? Yok.
Hı?
Çarpmamız mı? Hayır, şey mi yapmamız lazım? Ha, diğer tarafa mı atmamız lazım?
Her iki tarafı kök 3 bölü 2'ye böleceğim ki x yalnız kalsın.
Ha, tamam.
E burası gitti zaten. O zaman burası da 1 bölü kök 3 bölü 2'den ne olacak?
Hı hı.
1 bölü bir şey olduğu için ters dönecek. 2 bölü kök 3 şeklinde yazacağım. Anlaştık mı?